Mali suçlarla mücadele ekipleri oto yedek parça kaçakçılarına operasyon düzenledi. İstanbul'da yapılan baskınlarda piyasa değeri 700 milyon lira olan 60 kamyon otomobil parçası ele geçirildi.
Çok çabuk tıkanıyor bu filtreler. Üretimi sahte olduğu için.
Ele geçirilen bu sahte yedek parçalar araca ne yapıyor? İşte burada yağ filtreleri var. Binlerce yağ filtresi ele geçirildi. Ünlü markalara ait ve üzerlerine logoları konularak satıldı.
Harika bir haberle karşınızdayız. Artık internetten yağ alırken yağ sahte mi veya bir aksilik çıktığında karşınızda bir muhatap var mı diye düşünmeyeceksiniz. Firmamız olarak uludağotomotiv.net sayfamızı açtık ve bu sayfada sizlere orijinal yağ, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, mazot filtresi, antifriz, şanzıman yağı, bunların hepsinin satışını gerçekleştiriyoruz ve özel aracınıza göre yağ bakım seti hazırladık. Bunların da satışını gerçekleştiriyoruz. Yağlarımızın hepsi %100 orijinaldir arkadaşlar. Ayrıca yağları alırken de hemen satın al butonunun yanında bir video var. Buradan aracınıza yağ bakımını nasıl yapacaksınız, bunu da detaylı bir şekilde açıkladık. Tüm sevenlerimizi sayfamıza desteğini bekliyoruz. Sizlere bir tane örnek göstereyim hemen. Hazırladığımız bir tane yağ bakım seti. Bu şekilde koruyarak ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde yağı köpüklüyoruz. Filtreler paketinizi hazırlayıp sizlere gönderiyoruz. Bir problem olduğunda numaramız var. Sipariş hattından bizlerle iletişime geçebilir. Sıkıntınız, ihtiyacınız ne varsa bunları bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.